Merhaba arkadaşlar. Çok bağramıyorum çünkü otelin tam göbeğindeyim <laughs> ve saat erken. Sesimi kısık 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 içten bağırıyorum. Nasılsınız? Bugün şnorkele gidiyoruz. Geçen videoyu böyle aslında oraya eklemek istemiştim ama çok uzadı. O yüzden böyle kesmem gerekti. 20 dakikalar seviyesinde tutmaya çalışıyorum videoları ki çok da siz de sıkılmayın diye. Şimdi orkele gideceğiz kızlarla şimdi. Onları bekliyorum. Birazdan onlarla tanıştıracağım sizi. Haydi! Şimdi size bahsettiğim arkadaşlarım yanımda. Aku ve Ria. Ria! I turned the camera to you. I just want you to introduce yourselves. I mean, where are you from? Where do you live and what do you do? Kriya, yes. Where are you from? I'm from India and I live in the US and I work on gender equality issues with private companies. Wow, gender equality yeah. issues. I didn't know yeah. that. That's cool, really. Thanks. <laughs> I am Akansha. I'm from Mumbai, India, and I I'm a PhD student in the U.S. Wow, thank you very much. And they both live in Washington D.C. Right? Yes. yes. yaşıyorlar arkadaşlar. has been five years already. Yeah. Beş yıldır. Allah'ım İngilizce bir tane İspanyolca patlatayım şu anda böyle bir sürü dil olsun. <laughs> Biz şimdi Şnorkel'e gideceğiz. Oradan çok güzel size manzaralar göstereceğim. Bakalım yolculuğumuz nasıl geçecek? Ben de çok heyecanlıyım. <laughs> evet arkadaşlar şu anda bu arkadaş diyor ki çekimlerimi görünce <laughs> eğer diyor <laughs> youtubersanız size indirim yaparım. Ben de bedava olsun diye pazarlık yapıyorum. So what's the price? Uh, of what? <laughs> what's the price of the tour? For example, oh. Salha. oh that's very expensive but it's beautiful and uh, it's 180 dollars you'll get it for if you if you advertise it for 140 dollars 40 dollars in this to just 40, 40 discount. dollars discount okay how many subscribers market. you make it free for for example i give you uh, a a almost for free yes another just a second ladies. Evet sen oteller obruklar için pazarlık yapıyorum. Bana pazarlık yapamazsınız mı demiştiniz. Hadi bakalım. Buradaki su obrukları bu böyle su altı mağaralarına da bir sürü turlar oluyor. Ben kendim gidecektim tabii ama eğer bedava yaparsa bir çekim karşılığı neden olmaz? But it's look two open cenotes and two cave cenotes. Okay. So, and what's the what's the price for that? And instead of you paying the entrance 680 peso, you get with me for only uh, 500 peso with transportation. 500 peso. I don't know, I don't know anything about Just the price. Okay, let me hmm. think about it. Okay. Yes, or, Thank any, you. or Chichen Itza, whatever you want to visit. <laughs> Even the goose <laughs> <food you>. cruise <laughs> and the party. <laughs> <laughs> okay, the bye bye. Hakkında, bir yok ki. Önce lazım. For Seotes, this is not included. Okay. and the food is not included. That's I don't so know if fun. the food is included or not in yours. No, it it, is, it was included. But it's fine. This is much This different. is much cheaper. We can, We can buy, buy our own food. Really? Yeah. Okay. <laughs> What, whatever you think. What do you think? <laughs> I don't really know. 500 pesos. Ya, bu YouTube'a arasın ya. Bir indirim alalım, değil mi? <laughs> Şimdi arkadaşlar diyorlar ki, eee burası böyle çok büyük bir alanmış. O yüzden buradan girdikten sonra çok fazla yürümen gerekiyormuş ve yüzmeye halin kalmaz diyorlar. O yüzden öyle bisikletle ya da otobüsle gittiğin zaman sıkıntı olur diyorlar. Yani turla gitmeyi tercih ediyorlar. Ama şimdi bugün gideceğimiz turda da bir konuşacağız. Belki daha uygun bir fiyat alırız. Ondan sonra bakacağız. Ama tabii ki de bu seyoteleri görmemiz gerekiyor. Onları görmeden gitmek yok. <laughs> so tell me about your country. It so, will be second time but sorry I want to record this. I'll say uh, so India is very diverse. Every Every so kilometers, the food changes, the language changes, the people change. Um, because our geography is so different. At the north, you have the Himalayas. At on the west coast, you have the Arabian Sea. On the east coast, you have the Bay of Bengal. And at the bottom, you have uh, the Indian Ocean. It's different food, and we also have a desert on on the west side where there is no rain. So lots of different places, lots of different food, and different vibes. So if you can visit India, definitely go. Oh. Thank you. I will uh, gideceğim Türkçe, <laughs> Türkçe İngilizce. <laughs> Karışıyor kusura bakmayın. Gideceğim çok istiyorum ya Hindistan'a da gitmeyi. Kahvaltımız böyle. Bakınız çeşit çeşit. Oh mis gibi mis gibi. <laughs> evet biz de bu minnakla gidecekmişiz arkadaşlar. Benim de şu anda birim oluyor. Çok <laughs> oh, yeah. I, I, I and what's your name? You said Mario. Super Mario. Mario. Super Mario. Uh, Super Mario. The whole experience, eh? Very good. Yes. Okay, so please um, follow me. I need to stop in the gas station from okay. the weather. So, I okay. will. Bye bye! Çıkı tura kavuştum. Kızlar da arkamızda. Okay, I wait for you in the other side, okay? okay. es que okay, nobody can go over there. Just... Okay. Just... Just Yine yeni şahane bir yerdeyiz efendim. Ya <laughs> hiçbir bir şey sormaz insan. Şu anda bilmiyorum mesela botlama açılacağız? Ne bileyim şurada sandallar var onunla mı açılacağız kıyıdan mı yüzeceğiz ne olacak hiç bilmiyorum göreceğiz birlikte. Ben de sizin kadar biliyorum şu anda. Evet teknemiz bu sanıyorum ki. verdi ya. Small istedin, X small olsun sen dedi. Zor, nefes alamıyorum. <laughs> Yatay hareket edin, açılmayın diyor. <laughs> Evet köpek balığı falan diyor bizi korkutuyor arkadaş. İleride şu gördüğünüz yer az önce oradaydık antik kent Maya antik kenti oraya gidebilirsem sonra gideceğim gezmek için. Böyle açıkta resife geldik burada yapacağız şnorkeli. Bu şekilde gidin gelin diyor. <laughs> Evet bu e, Zayel'e iyiymiş. Şey. <laughs> Çok dalga var. <laughs> Şimdi bunu size göstermeden tabii ki de videoyu geçiştirmeyeceğim. Nasıl yüzüm? Ah, gracias, muchas gracias. Aha, please. Arkadaşlar bakın ya, of, kokonatıma bakın. Evet, yüzüm şahane. Bu üç gün kalacak bence. Where's yours? Oh. Ah. Şu yüzümle hiç olacak iş değil ama. Acayip şeyler yaşadım. Ee, aslında video görüntüleri de vardı. Ee, ve polisle ilgili arkadaşlar. Ama bunu şu anda anlatmayacağım. Videonun sonunda anlatacağım. Çünkü şu anda daha yeni, yaklaşık iki buçuk saatlik olayın üzerine oturmuş durumdayım. Arkadaşlarla geldik sahile. Çok güzel bir yere. Suya gireceğim. Kendime geleceğim. Bu arada kötü hiçbir şey olmadı. Yani sadece uzun bir süre uğraşmamız gerekti. Hepsinden bahsedeceğim. Ama önce neredeyim bir bakalım. Böyle şahane güzel bir kumsala geldik. Bir otelin yeri burası. Biraz dinleneceğiz ya. Hakikaten iyi yoruldum. Detaylar videonun ilerleyen yerlerinde. kaktüsün hiç böylesini görmemiştim. yani değişikmiş. Daha yeni dalış yaptığımız yerden, dalış demeyelim, şnorkel diyelim. Ee, yani o alandan çıkıyoruz. Sahilde biraz keyif yaptık, dinlendik, kendimize geldik. Şimdi yürüyeceğiz. Neden yürüyeceğiz? Çünkü malumunuz skotır, scotter, skotırımızı polisler aldı. Malumunuz demeyeyim, onun detayını sonra vereceğim ne olduğunu. Yürüyoruz şimdi. Biraz ilerden bir 20 dakika yürüyüp otobüse bineceğiz. E, bu bölge National Park diye geçiyor Tulum'un. Boylu boyunca sahil. Bir sürü oteller ama otel dediğim böyle butik minik oteller var. Çok şirinler. İçinden kesit aldığım mesela birkaç tane otel oldu. E, önünde zaten kumsaldan istediğiniz gibi girebiliyorsunuz denize bedava ya da bizim mesela oturduğumuz yer şeydi. E, 400 peso istedi. 3 kişi için. Ama harcayabilecek şekilde yani ye, iç, şezlong, bütün şey tesisten faydalanabiliyorsun şeklindeydi. Kızlar girmek istediler, girdik. Ee, ama <laughs> biz oturduktan bir süre sonra mutfakta problem olmuş, gaz bitmiş. Ee, o yüzden sadece içtiğimiz limonatanın parasını ödedik. Ve her şeyi de kullanmış olduk, güzel oldu. <laughs> Şimdi yürüyeceğiz ve merkeze gidip bir şeyler yiyeceğiz. Sonra da akşam partilemeci olur, belki belli mi olur? Şnorkel turundan da kısaca bir bahsedeyim. Çok fazla burada bu bölgede tur var. E, tur organize eden işte minik minik yerler var. Hepsi farklı fiyat veriyor. Artık en uygununu nasıl bulursunuz, ben de bilmiyorum. Ben direkt kızlar ayarlamıştı diye ona dahil oldum açıkçası hiç uğraşmayayım diye. E, şöyle ki turda hiçbir şey dahil değildi bizim. Sadece işte ulaşım. Ki şu an yürüyerek dönüyoruz maalesef. <laughs> Olsun benim çok hoşuma gitti şu an yürüdüğüm yol. Artı işte aç, şey suda açılıyorsun botla. Bütün ekipmanı onlar veriyor. Ekipman dediğim palet ve şnorkelleri Onlar temin ediyorlar. Başka da bir şey yok. Yaklaşık 2 saat 1-2 saat suda kalırız demişlerdi. Yani kızlar 2 diyebiliyordu ama sanırım 1 saat falan kaldık. Su çok bulanıktı. Çünkü çok dalgalıydı hava sebebiyle. Hafifte bulutlar geliyordu arada. O yüzden böyle çok net ben şnorkelle çok net göremedim. Şnorkelim iyi olmasına rağmen yani onunla ilgili bir derdim yoktu. Hiç bu yapmadı. Ee, ama dediğim gibi dalga çok fazla bulandırıyordu suyu. O yüzden çekimler de çok iyi olmadı maalesef. Altında bir ara yaklaşık sanırım dörttü. Dört tane vatoz dev gibi vardı. Kaplumbağa birkaç sefer yanımdan geçti. Bir tanesini çok net yakalayabildim. Yani çok böyle keyifli bir görüntü sağlayamamış olabilirim sizin için. Ben çok heyecanlı ve güzel vakit geçirdim ama umarım siz de seversiniz. Dalıp böyle daha yakından çekmek isterdim. Yemedi yapamadım. <laughs> Bir de e, hakikaten çok dalga böyle sersemletiyordu. Zaten duramıyorsun falan. Ben can yeleği istememiştim. Can yeleksiz olmazmış. Zaten zorunluluk zorunluymuş takmam. E, o yüzden şansım yoktu ama iyi ki takmışım başka türlü o dalgada durulmazdı. Çok keyifliydi. Özetle ben çok e, güzel vakit geçirdim. stop çektim. Vurdular. Kızları ikna ettim. Neyse ki onlar da okey oldu. Çünkü yer yok otobüslerde. Evet. Biniyoruz. Hola. Gracias. <gülüyor> <gülüyor> Sağ salim bırakıldık. Yani şu anda e, Güney Amerika'daki Güney Amerika demeyelim. Daha güneye inmedim. Orta Amerika'daki Amerika'dakim diyelim. <laughs> <laughs> İlk otostop e, tecrübemiz de başarıyla geçmiştir efendim. <laughs> Burada şu aklınızda bulunsun Tulum'a gelirseniz. kolektiva diye bir işte otobüs var sürekli her yere onunla gidiyorsunuz böyle minibüs diyeyim. E, sık sık da var ama akşam saatine kalırsanız şehir merkezine dönmek için o kadar kalabalık oluyor ki iki tane geçti e, ve almadılar bizi. Bir de daha sık oluyormuş normalde sürekli geçiyormuş. Bayağı bekledik. Gelmeyince yürüyecektik. Yaklaşık bir saat yürümemiz gerekiyordu. Kızlar da çok yürümek istemedi ama artık hava kararacak diye yürümeye başlamıştık. Ben de dedim otostop çekelim mi? <laughs> Onlar da okey oldular. Yani sen sonuçta yapmışsın önceden dediler. Dedim burada yapmadım. Yani şey sorumluluk almam. <laughs> Onlarda da yok tamam dediler. Şöyle bizi aldılar bıraktılar. Güzeldi yani güzel geçti. Ve paramız da cebimizde kaldı. Normalde 30 pesoymuş e, evet, otobüse binmek işte kolektivoya binmek oradan oraya oradan oraya her yere gidiyor işte yakın civarlar için söylüyorum. Burada kullanılacak şey şu bisiklet kiralamak. Ee, bisiklet işte motor şey scooter kiralayabiliyorsunuz. ATV'ler var. Bunlardan kiralayıp daha uygun fiyata istediğiniz yere gidebiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Çok fazla var. Hostele vardık. Şimdi şu polis hikayesinden de bir bahsetmek istiyorum hızlıca. Sonra da video çok uzadı. Sonlandıracağım. Şöyle bir şey yaşadık. Ee, gittiğimizde Mario beni bırakmıştı hatırlarsınız. Ee, i̇şte kızlar, kızlar da kendileri zaten bir scooter kiralamışlardı. Onunla geldiler. Ee, Mario şuraya park edin dedi onlara. Onlar da oraya park ettiler. Sonra bizi bıraktı Mario ve gitti. Geri döndüğümüzde bir tane polis e, arabası ama şey çekiciyle gelmişler. Ee, ve şey buraya bırakamaz bir şeyler söylüyor anlamıyoruz ama anla, orada gösteriyor böyle bize bir tabela vardı hemen şöyle bir metre ötemizde bir tabela vardı. Onu gösteriyor orada da şu yazıyor buraya park edemezsiniz. Tabii biz şimdi anlamıyoruz bir şeyler söylüyor anlatmaya çalışıyoruz şöyledir böyledir falan. Ee, Mario'yu aradık. Ee, Mario polisle konuştu ama yani bu konuşma yaklaşık 5 dakika falan sürdü. Sonra kapattı Mario'yu bir daha aradık falan böyle yani uzatmayayım. Bir şekilde anlaşamadılar ve Mario dedi ki ee, bekleyin. Sonra başka insanlar da gelmeye başladı. Onların da hepsi turist bu arada ve e, polisler kesinlikle şey yapmıyorlar hani olmaz diyorlar. Bağlıyorlar motoru. Şeyin üstüne, çekicinin üstüne çıkartıyorlar. E, kızlardan e, biri ağlamaya başladı. Yani lütfen diyor, yalvarıyor falan. Yok, polisler hiçbir şekilde izin vermiyor. Sonra başka bir kız geldi, o da ağlamaya başladı. Derken ortalık karıştı. E, para teklif ediyorlar. Polisler asla kabul etmiyor. Bu arada 5.000 peso cezası varmış. 5000 peso. İnanılmaz büyük para yani e, felaket. Sonra bir şekilde kızlar böyle para bu, bu böyle bir saatten fazla bir süre sürdü. Kızlar böyle para veriyor daha çok para çıkarıyor falan. Ben de şöyle bir hissiyat oluştu. Daha çok para için böyle zorladı onları. Çünkü sonra kabul etti polisler ve indirmeye başladılar motoru. Bu arada ben de bunlardan sahnelerden kesitler alıyorum. Bir süre sonra tam motorlar indi. Kızlar motora binecek. Polis bir anda dellendi. Ee, ve şey dedi. E, anlıyorum tabi ben onu yine İspanyolca konuşuyor. E, işte video çekiyor olmaz dedi. Tekrar motorları yüklemeye başladı. Öyle olunca ortalık karıştı mı? Ben böyle gittim özür diliyorum bakın sileceğim videoları diyorum. Asla kabul etmiyor. Kızlardan kızlara gidiyorum falan söyleyin. Kızlar böyle hani ağlamaya tekrar başladı. Bana döndüler. Biz her şeyi ayarlamıştık senin yüzünden oldu dediler. Hey Allah'ım. Ya diyorum kusur siliyorum falan diyorum. Kız telefonu elimden aldı. Adamın yanına gitti. Sildi resimlerimi. Bana geri verdi telefonu derken bir şekilde ikna edemedi.ler hiçbiri. Ben orada rezil rüsva yani o kadar kötü hissettim ki benim yüzümden oldu diye. Sonra benim arkadaşlar söylüyor ya seninle hiç alakası yok sen zaten bilemezsin ayrıca orada başka polis vardı onlar da video çekiyordu ee, dedi adam ondan vazgeçti dedi yani bilmiyorum ortada rüşvet döndüğü için mi vazgeçildi ne oldu bilmiyorum ama e, yaklaşık biz iki saat falan sürdü orada kaldık en son artık Mario birini gönderdi. Dedik biz gidiyoruz yani yapacak bir şeyimiz yok. Kızlar da yazık yani o kadar para verip motoru kiralamışlar. Bir tek oraya gittiler motordan da oldular. Neyse hani parayı vermeyeceğiz dedik tabii ki onların suçu değil. Özetle öyle bir tatsızlık yaşadık. Benim için yani sorun değildi. izliyordum sadece ama ben sebep oldum o tekrardan hani motoru aldılar diye üzülmüştüm. Oradaki polisler de şey demiş polislerden biri kızlara. Yani işleri bu kızlar zorlaştırıyor. Ee, burada bir şey dönüyor. Ee, Sizde ilgisi yok falan demişler. Yani bilemiyorum artık ne oldu ne bitti arkadaşlar. Özetle motorunuzu park ettiğiniz yere dikkat edin. <laughs> 5000 pezo ne ya? 5000 pezo. Ve tamamen tuzaktı çünkü bir süre sonra oraya böyle şey indirdiler. Yani var aslında araçların oraya girişinin yasak olduğu olduğunu belli edecek bir şey koysalar oraya o kadar çok motor var ki. Hepsini resmen topladılar kaç para eder? Neyse böyle bir şey yaşandı. Biz de sonra yürümek zorunda kaldık. Gördünüz zaten evet, otostop vesaire geldik bir şekilde otele. Şimdi arkadaşlar artık videoyu bitirmem lazım. Çok uzadı. Havada kararıyor. Duş alacağım ve dışarı çıkacağız. Artık açlıktan öleceğim çünkü. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın olur mu? Bye bye! bye, bye.